Samu küçük bir çocukken arkadaşı Şinç'in daveti üzerine onu ziyarete gitti. Arkadaşının köyüne bu ilk gidişiydi. Orada büyük bir grup domuzun pislik içinde kalmış atıkları, ölü sıçanları ve çürüyen leşleri yediğini gördü. Tahammül edemediği bu manzara karşısında gözlerini kapatarak oradan uzaklaştı. Birkaç dakika sonra başka bir domuz sürüsü gördü. Tüm yedikleri şey insan dışkısından ibaretti. Çığlık atarak kustu, sonra da oracıkta bayıldı. Kendine gelince de yorgun bir halde evlerine döndü. O günden sonra domuzdan çok iğrendi. Bir gün ailesiyle beraber yemek yedikten sonra istedikleri etin domuz eti olduğunu öğrendi. Aniden vücut ısısı yükseldi. Sonra buna bir de kusma, ishal ve karın krampları eşlik etti. Doktorlar geldiğinde hastalığının sebebinin vücudunun domuz etini kabul etmemesi olduğu anlaşıldı. Samu iyileştiğinde doktor ailesine hayatı boyunca ona domuz eti yedirmemelerini tavsiye etti. Anne babası da doktorun sözlerini önemseyip uyguladılar. Seneler geçmiş, Samu üniversiteden mezun olmuştu. Ailesiyle beraber şehre taşınan arkadaşı Şinç'i özlemiş ve ziyaretine gitmişti. Gittiğinde arkadaşının bir yıl önce içki bağımlılığı yüzünden vefat ettiğini öğrenince çok üzüldü. Bu durumun son günlerinde arkadaşının beynini ve sinirlerini etkilediğini, bu sebeple kekelemeye başlamış olduğunu öğrendi. Son zamanlarında yürüyememiş, araba kullanamamıştı. Bir gün içkili bir halde arabayı kullanmaya çalışırken de direksiyonda nefes nefese kalarak komaya girmiş ve vefat etmişti. Samu arkadaşının durumunu öğrenince çok üzüldü ve domuzdan nasıl tiksindiyse buna sebep olan içkiden de öyle tiksindi. Arkadaşının ailesine veda ettikten sonra bir restorana girdi ve üzüntüsünden garsona istediği yiyeceklerden bahsetmedi. Garsonun ona domuz eti getirdiğini görünce şaşırdı ve bir anda alerjisi nüksetti. Garsona şu ölümcül zehri benden uzak tut dedi. Lokantadakiler garsona üzülerek Samu'nun etrafını sardılar ve ona bu adamın İslam dini haram kıldığı için domuz etinden uzak duran ahmak bir Müslüman olduğu belli dediler. Müslüman ve İslam kelimelerini duyan Samu kendine geldi. Bu iki kelimeyi daha önce hiç duymamıştı. Yolculuğu boyunca bu iki kelimeyi düşünüp durdu. Kendi şehrine ulaştığında dinler hakkında bilgisi olan arkadaşıyla konuşmaya başladı. Arkadaşı ona İslam dininin domuz eti ve içki içmeyi yasakladığını anlattı. Eve dönünce internetten İslam dinini araştırdı. Çok bilgi edinmişti bu din hakkında. Bu dinde kainatı yaratan tek bir ilah olduğunu öğrenmişti. Allahu Teala'nın büyüklüğünü gösteren sıfatlarını öğrendikçe İslam dininden daha da etkilenmişti. O ilah tekti, ne doğmuş ne de doğurulmuştu. Bir benzeri yoktu. İbadet edilmeye de tek layık olandı. Bütün eksikliklerden uzaktı. Bütün yaratılmışlar ona ihtiyaç duyarken o hiçbir şeye ihtiyaç duymuyordu. Allah'ın kendisine takdir ettiği bu dini çok sevmişti.
Kur'an-ı Kerim hakkında araştırma yaptığındaysa İslam dininin içki içmeyi, domuz eti yemeyi yasakladığını öğrendi. Bu yasak bin dört yüz seneden fazla zamandır vardı. Hadis ilmi ise uzun yıllardır içki ve domuz etinin zararlarından bahsediyordu. Yaratıcının indirdiği Kur'an-ı Kerim'i öğrenerek tam bir sevgi ve ikna olmuş bir halde Müslüman oldu.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.